Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bakanlığın son açıklaması hem ders kitaplarından hem de yardımcı kaynaklardan artık üniversite sınavında sorular gelecek. Bu da yine yardımcı kaynaklardan alınmış çok güzel bir soru. Zorluk düzeyi orta, tam ÖSYM ayarı ama. Tam ÖSYM ayarı. Lütfen soruda çok güzel bilgiler öğreteceğim. Sonuna kadar izleyin. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları her x gerçel sayısı için bu eşitlik ve bu eşitliği sağlıyormuş. İfadelerinden hangilerinin sonucu her zaman bir gerçek sayıdır? Lütfen bende kal. Çok güzel şeyler öğreteceğim sana. Birincisi şu güzel insan. Ben buradaki f fonksiyonu yerine geldim buradaki g eksi 1'i yazdım. G eksi 1 ile g'nin bileşke işleminin sonucu her zaman birim fonksiyondu. Çünkü bunlar birbirini götürüyordu. İçeride ne yazıyorsa o kalıyordu. O zaman güzel insan buradaki limit şuna döndü mü? Limit x dediğin ifade 2'ye giderken fx çarpı gx, geldim buraya şunu yazdın. Bölü çizgini attın. Burada x eksi 2 kaldı. Eşittir 3 oldu. Eğer ki payda 2 için 0 oluyorsa, limitin sonucu bir gerçel sayıysa üst tarafta 0 olmak zorundadır. Lütfen bak, lütfen benden size abi tavsiyesi. Hocayı geçtim artık. Sakın ama sakın şunu yazmayın. F2 çarpı G2'nin sonucu 0'mış. O zaman ya burası 0 olur ya burası 0 olur. Hayır arkadaşım, bu bilgi yanlış. Buranın doğrusu şu. Peki ne yazacağız hocam? Arkadaşlar buradaki limitin çarpımının sonucu 0. Bunu yazacaksın güzel insan. Geldin hemen şöyle yazdın. Burası 0. Peki buradan çıkan sonuç şu. 1. Bu limitin sonucu şöyle yazalım. X 2'ye giderken fx'in sonucu 0 iken buradaki 2'deki g limitinin sonucu 0'dan farklı olabilir. Burası 0 iken burası 0'dan farklı olabilir. Ya da burası 0'dan farklı iken burası 0 olabilir. Anlaştık mı? Ya da ikisi de 0 olabilir. Limitlerin sonucu ama en güzeli ve en çok unutulanı ise şu. Buranın limiti yok olabilir. Buranın limiti yok olabilir ama çarpımlarının sonucu 0 gelebilir. Bu ise en güzel durum. Bunu çoğu kimse unutur. ÖSYM vurmak isterse seni buradan vurur. İki tane fonksiyonun limiti yokken çarpımlarının limiti olabilir ve sonucu sıfır da gelebilir. Bundan yana sıkıntı yok. Lütfen ama lütfen benim limit videolarımda bunun örnekleri var. Şimdi geldim buraya. Önce 1'e baktım. Ben buranın ne olduğunu biliyorum güzel insan. Tabii ki x olduğunu biliyorum. Aynı yukarıdaki gibi. Sen 2 yazdığın zaman alt taraf 0 çıktı mı? Çıktı. Peki üst tarafın sonucu şuradaki maddeye göre sıfırdan farklı olursa, sıfırdan farklı bir sayının sıfıra bölümü matematikte tanımsızlık getirir. Bu limitin sonucu bir gerçel sayı olmaz her zaman. Bitti. Geldim buraya. Bunlar yine birbirini götürdü. Burası x oldu. Burası ise x artı 1 oldu. X yerine eksi 2 yazdın. Bura eksi 2 çıktı. Bura eksi 1 çıktı. 2 bölü 1 cevap bir gerçel sayı. Şimdi geldim buraya. Buranın sonucu kaç geldi güzel insan? Tabii ki 0 çıktı. Şimdi geldim buraya. Buranın Limitinin sonucunu sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Bunu yine sıfırdan farklı kabul edebilir misin? Ettim. Şimdi bu sefer bir de farklısını yapalım. Belki burada limit yok. Onu bilmiyorum ki. Limit yok olan bir şeyi sıfıra bölemezsin. O yüzden buranın sonucu da her zaman bir gerçel sayı gelmez. Cevap C şıkkı olur. Lütfen ama lütfen şu şartı sakın ama sakın unutmayın. ÖSYM vurmak isterse sizi buradan vurur. Haberiniz olsun. Canlarım ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz, takip ediyorsunuz. Arkadaşlarınıza kanalı öneriyorsunuz. Sınava kadar bir ay kaç gün kaldı bilmiyorum. Hep tam destek oluyoruz. Günde 3 tane video ama bunlar çok güzel sorular oluyor. ÖSYM ayarı. Biz olimpiyat hazırlamıyoruz. Bizim amacımız ÖSYM kurgusu olan soruları çözmek. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.